Heh.
Heh.
Biz üç arkadaş yıllar sonra birlikte buluştuk. Ben Deniz Melek. Sen?
Ben Deniz Serap.
Sen?
<laughs>
Ben Deniz Sevinç.
<laughs> Bu da Elif Beren'imiz. Elif Beren neredesin?
Elif Beren.
<laughs> Elif Beren de burada, Sevinç'in kızı. Ay çok güzeliz biz. Bir araya geldik yıllar sonra. Ha, kol kola giriyoruz. Cennetin ortasında ben böyle böyle seksek sekerek hoplayıp zıplayasım geliyor. Keyifleniyorum. Kız Serap gel yaklaş.
Eski günlerdeki gibi.
Aynı vallahi kız.
Top oynayacağız birazdan da. <laughs>
Ay voleybol oynayacağız. Biz bir ara bir nostalji yaptık resimlerimizi. Gelin şu tarafa doğru yürüyün. Kız gelin geri dönün. Gel, <laughs> gel. Hazır video çekiyoruz. Şimdi biz üç arkadaş hoplayacak. Gelsene Sevinç. Üç arkadaş hopluyoruz, zıplıyoruz. Eski günlere döndük. Oho, yaşımız kaç olursa olsun ruhumuz hala genç olsun.
Genciz ne demek kaç olursa olsun. <laughs>
Hiç. Biz biz yaş alıyoruz ama yaşlanmıyoruz. Heh. Ne diyorsunuz? Biz yaş alıyoruz ama yaşlanmıyoruz. Evet. Heh. Ay bunun resmini de alalım. S S'ini alırız. Elif Beren çekil. Heh, el sallayalım. <laughs> Vallahi bak. Bak oradaki Serap'ımız. Serap kıvırcık saçlı olanımız. Sevinç de idare eder fönlü saçı şu an. Benim de böyle özel, e, ne diyorlar kız buna? Özel şalım, ondan sonra özel aksesuarım. Özel tarzım diyelim. Yani işte böyleyiz. Değil mi kız Sevinç?
Evet kız.
Serap.
En uzun boylularınız, en uzun boylularınız ben.
İki tane S, bir tane M. Şş, isimlerimiz ne? En uzun. Ha, boy boy. Kız Daltonlar yapmışız ya. <laughs> Elif Beren bile beni geçti ha. Kız Elif Beren sen beni geçtin ya vallahi. Şşt, ne diyeceğim Elif Beren? Bak bak. Bak Melek teyzen ne yapıyor? Seni de çekiyor, gördün mü? Mutlu oldun mu? Kız Serap, Sevinç. İki tane S, ortaya da M yapacağım. Paylaşırken S S S M S. S M S. <laughs> Aa, S M S çıktı kız Sevinç. Hmm. Serap bak. Çok güzel. Şşt, durun bakayım şöyle bir poz verelim. Ben şimdi videoyu kapatayım. Bay bay.